Bir iş başlatırken, bir startup başlatırken hangi niche'i seçmeliyim diye sormuş bir arkadaş. Öncelikle niche'in ne olduğunu anlatayım bilmeyenler varsa. Şimdi benim bir lokanta işlettiğimi düşünün. Ben desem ki ben dünyanın en iyi kebapçısıyım, dönercisiyim, kokoreççisiyim, işte baklavacısıyım, tatlıcısıyım dediğim zaman yani aynı anda aslında bütün her şeyi iyi yapmaya çalıştığım fakat her şeyi yarım yamalak yaptığım anlamına geliyor. Aslında biz çok iyi biliyoruz bunu. İstanbul'da mesela börek yemek isteyen bir yere gider, kebap yemek isteyen başka bir yere gider, kokoreç yemek isteyen başka bir yere gider arkadaşlar. Onun gibi niche alan sizin aslında başkalardan en iyi yapabildiğiniz alandır. Mesela niche alan seçerken mesela eğitim piyasasında şu büyükmüş, bu büyükmüş değil. Niche'i seçerken bende olan özellik bende olup da başkalarda olmayan özellik nedir? Benim yapabilip de başkalarının yapamayacağı işler nelerdir diye buna bakmanız lazım. Eğer sizde olan o özellik çok yüksekse başkalara göre, yani o konuda çok tecrübeliyseniz onun için seçmeniz lazım yani. Yoksa piyasada işte cryptocurrency çok iyi gidiyor, işte blockchain çok iyi gidiyor, yapay zeka çok iyi gidiyor. Ben onu yapayım değil. Ben ne yapabiliyorum buna bakmanız lazım. O yoksa dünyada niş çok. Nişten önce sizin başkalardan çok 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 kat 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 daha iyi yapabileceğiniz bir alan var mıdır? Ona bakmanız lazım. Onu bulduktan sonra o alanda tecrübe kazandıktan sonra o nişten başlamanız lazım. Çünkü Uygurca bir atasözü der ki köpeğin kuyruğu olmaktansa diyor horozun tacı ol. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani köpek biraz daha büyük bir hayvan ama onun kuyruğu olacaksın yani. Mesela aynı anda 10 tane iş yapmak istediğin zaman her şeyi yarım yamalak yaptığın için orada kuyrukta geleceksin. Ama bir tane işi doğru düzgün yaptıktan sonra 100 tane müşterinin 100 tanesi de senin olmayabilir. Ama piyasanın %20'si 30'u senin olsa bile küçük bir piyasanın horozun tacı olursun diyor yani. O niche marketin tacı olursun diyor. Uygurlar bin yıllar önce demiş köpeğin kuyruğu olmaktansa horozun tacı ol. Yani niche'ini bul. Niche'in de senin en iyi yapabildiğin, başkalarının yapamadığı, senin kadar iyi yapamadığı alandır. Niche'i ona göre seçmen lazım. İyi günler.